Büyükşehir Belediyesi ile Akdeniz Üniversitesi arasında deniz salyası, müsilaj gibi olayların Antalya Körfezi'nde görülmesinin önüne geçmek adına imzalanan işbirliği protokolü kapsamında saha çalışmaları başladı. İlk olarak Döşemealtı bölgesindeki Kırkgöz havzasında bulunan yeraltı ve yerüstü su kaynaklarında gözlem çalışması gerçekleştirildi. ASAT Genel Müdürlüğü ve Akdeniz Üniversitesi arasında Marmara Denizi'ndeki müsilaj sorununun benzerinin Akdeniz'de yaşanmaması için güç birliği yaparak bilimsel çalışmalar yapılmasını amaçlayan bir işbirliği protokolü imzalayan Antalya Büyükşehir Belediyesi, Antalya Körfezi'nde deniz, kıyı geçiş sularıyla iç sularda sucul canlıları yakın takibe alacak protokol kapsamında ilk saha çalışmasını gerçekleştirdi. Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Jale Korun, Akdeniz'de bir müsilaj sorunu yaşamamak için hayata geçirilen protokol kapsamında saha çalışmalarının başladığını ifade ederek konuyla ilgili açıklamalar yaptı. Döşemealtı bölgesindeki Kırkgöz Havzası'nda bulunan yeraltı ve yerüstü su kaynaklarının incelenmesi ve bilimsel analizlerinin yapılması için saha taraması gerçekleştiren heyet, bölgedeki Yağcadüden, Bıyıklı Düden, Pınarbaşı, Dirmilkireç, Varsak Dolini, Yukarı Düden ve OSB kaynaklarında gözlem çalışması da yaptı.